Cumhurbaşkanı tarafından görevden alınan Halis Aygün yaptığı ilk açıklamada kumpas iddiasında bulundu. Başarımızdan rahatsız olanlar düğmeye bastı diyen Aygün için uzmanlar görevi süresince yapılan tüm sınavlar incelensin çağrısı yaptı.
Birileri başarımızdan rahatsız olmuş olacak ki düğmeye bastı. Kimseye kırgın değilim, üzgünüm.
Birileri başarımdan rahatsız oldu. Hangi başarısı var? Yaptığı sınav iptal edilmiş. Düğmeye basanlar kimler? Tabii bu söz doğrudan Erdoğan'a dönük bir şey bu. Birileri düğmeye bastı, benim başarımdan rahatsız oldu diyor.
KPSS'deki skandalın ardından ışık hızıyla görevden alınmıştı ÖSYM Başkanı Halis Aygün. Yerel bir gazeteye verdiği röportajda kumpas imasında bulundu. Daha önceki sınavlarda bir sorun yaşanmadığını iddia etti ama uzmanlar bu konuda şüpheli.
4 yıl süreyle özveriyle çalıştık. Her hafta sonu yılda yaklaşık 10 milyon kişinin katıldığı sınavlarda en küçük bir iddiaya meydan vermedik.
Görevine 2018 yılında başlamış. Bu 4 yıl içerisinde gerçekten büyük milyonları ilgilendiren sınavlar yapılmış. Örneğin YKS sınavı geçen haftalarda biliyorsunuz 3 milyona yakın genç katıldı. KPSS sınavı, ALES var, TUS var, YDS var. Halis Aygün döneminde yakın tarihte yapılan sınavların yenilenmesi söz konusu olabilir. Yeni bir hak sağlamak mümkün olabilir. Yeniden hak kayıplarına uğranmaması için uygun çözümler üretilebilir.
Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul, Halis Aygün döneminde yapılmış tüm sınavların incelenmesi, gerekirse üniversiteye giriş sınavları dahil sınavların yenilenmesi ya da mağduriyetleri giderecek çözümler üretilmesi gerektiği görüşünde.
Devlet Denetleme Kurulu'nun eğer gerçekten hakikati ortaya çıkarmak gibi bir derdi varsa şayet, geçmiş sınavlara da bu bağlamda bakılmalı ve bu sınavlar inceleme altına alınmak durumunda. O dışarıda kalan 2 milyon öğrenci şunu düşünecek: acaba hakkım yendi mi? Bir yere yerleşebilir miydim?
KPSS'deki skandal diğer sınavlarda da şaibeye neden oldu. Gazeteci Murat Yetkin, Yetkin Report internet sitesinde soruşturmanın 2018'den itibaren bütün diğer sınavları da kapsayacak şekilde genişletileceği iddiasında bulundu.
KPSS skandalından bir süre önce ÖSYM'de 432 kişinin görev yeri değiştirilmiş. Bildiği bir şey mi vardı bu, yoksa bu bir kadrolaşma mı? Halis Aygün'ün döneminde yapılmış.
KPSS skandalının ardından görevden alınan ÖSYM Başkanı Halis Aygün döneminde ÖSYM'de 432 personelin görev yeri değiştirildiği iddiası da soru işaretlerini arttırıyor. Yüzlerce kişi için neden görev değişikliğine gidildiği de uzmanlara göre araştırılması gereken konular arasında.
Sorunları yaratanlar çözümleri üretemezler. Görevden alınması yeterli değil kuşkusuz.
Skandalın odağındaki isim Halis Aygün kumpas imasıyla yaptığı açıklamada soruşturmanın tamamlanmasının ardından Kocaeli Üniversitesi'ne akademisyen olarak geri döneceğini de söyledi.
Böyle bir açıklamanın hiçbir anlamı yok.